Sodyum laktat E325 ve aromalar ile ilgili sıkça sorulan sorular. Sodyum laktat E325'in aroma bileşenleriyle etkileşimi nasıldır? Sodyum laktat E325, aroma bileşikleriyle minimal etkileşim gösterir ve aroma profilini önemli ölçüde etkilemez. Ester tipindeki aromaları hidrolize etmez. Uçucu yağlarla uyumlu çalışır ve uçuculuğu etkilemez. Doğal aromaları maskelemez. Hafif tuzlu tat katkısı sağlar. Fermente ürünlerde aroma gelişimini destekleyebilir. Sentetik aromalarla etkileşim göstermez. pH tamponlama özelliği, pH'a duyarlı aromaların stabilitesini artırır. Metal iyonu şelatlama özelliği oksidatif aroma bozulmasını önler. Aldehit tipindeki aromalarla reaksiyon göstermez. Mikrokapsüllenmiş aromalarda stabilitesini etkilemez ve aroma salınımını destekler. Sodyum laktat E325 ve aromalar ile ilgili tüm sorularınızı hammaddeler.com'da sizi bekleyen akıllı asistanınız Hambot'a 7/24 sorabilir ve anında yanıtlarınızı alabilirsiniz. Çığır açan teknolojimiz Hambot ile aradığınız her şeye saniyeler içinde ulaşın. Mutlaka deneyin.